Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kulüp Roblox oynayacağız. Arkadaşlar açıklama kısmına yazacağım linkini. Roblox'tan kolaylıkla o modu oynayabilirsiniz ücretsiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz ne oldu? Benim farem nerede? Ha. Bekle şunu, train ne oldu? Ha, hala train hiçbir şey bilmiyor ya bu. Tamam, 180 flip. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bebeği tam tamına benim çocuk haline getireceğiz. Şu an hala bebek, bebiş. Arkadaşlar şimdi ben bunu o şeyini yedireceğim. Tamam. Aa, tatlışko ne oldu? Şimdi yemeğini yapacağız. Beberon verelim buna. Al, al beberonu. Evet arkadaşlar, son bir tane isteği kaldı. Ben de onu arkadaşlar fareye dönüşsem mi diye düşünüyorum ama dönüşmeyeceğim. Neyse, aa yatma istiyor. Sen de uyu lan. Hadi sen de uyu. Hadi. Ben de burada uyuyayım. Evet, bana da para kaz verdi. Ne oldu, sen neredesin? Tamam. Şuradan şeyden çıkalım. Şu dondurmacı şeyinden çık. Ne? Şakacı ya. Ben onu ıh yaparım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta sesim geliyor mu bu arada bilmiyorum. Ara sıra ben video dinlediğimde gelmiyor sesim. Ben onu anlayamadım. Ben oyunu da açtım, o yüzden birazcık donuşuk. Hadi tamam. Tatlışkom geziyorduk. Tatlışkom. Yetişkinim bu arada arkadaşlar ben. Ne istiyor burada? Burada Visit School yap diyor. Şimdi öğrencilik yap diyor. Olan gitmişim ben kaç yaşındayım. Öğrencilik mi yapacağım lan ben? Neyse arkadaşlar, şimdi şeye geçelim. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik sonunda. Şimdi bu yemek istiyor. Benim buna hemen bir yemek vereyim. Al yemek ye. Böyle. Büyüdün mü? Ha, son mu bu? Arkadaşlar bu arada ara sıra yumurta da bulacağız. Onu da unutmayacağız tabii. Bu ne?
Şimdi ne yaparım ben bunu? Nasıl silsene? Şaka ya. Arkadaşlar bekleyin, oyun yükleniliyor. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu yumurtaları toplayarak I jump, sing, roll, sailed, the about camp, not so me play, play park me is the way attack. Arkadaşlar ilk bunu şu bebekti. Bu ne ben bilmiyorum. Bir tanesinki kırılmış yumurta. Ben onu anlayamadım. <laughs> Tipe bak. Adam civcive dönüşmüş ya. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer bakın bu videoya 3 like gelirse fareye dönüşüp kışkırtma yapacağım adamlara. Kışkırtma. Ama bu arada İngilizler de geçebilir söyleyeyim. Pet shop var burada. Şimdi ben birazcık daha gezineyim. Vape. Rip'e gideyim. Hadi ya sen de bir şey acık. Seni o kadar gezdirdim ha. Uş. Robux istiyor, ben gidiyorum ya. Evet burada hemen içeriye giriyoruz ve orada görüşürüz. Arkadaşlar ben buraya hiç hiç gelmemiştim. Sırtıma ne koydunuz ya siz? Ya bal ama elimde bebek var ya. Olmaz şimdi. Şimdi balyoz mu adam kıracağım ya. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl çıkacağım ya ben burada? Sunsin de bunu yaparız. Nasıl çıkacağız? İlk başta biz bence para kazanalım. Rock. Teleport. Hemen sattık. Ne geldi? Aa, burada güzel oyun varmış. Bu ne? Sonra girdiğimizde evet. Hızlı 7. Burada en son şeye bakalım. Çok basit la, bu ne? Çok dandikler. En sondaki.
En sondaki bu ilk baştakinin elmas hali ve çok pahalı. Tamam. Action Shop. Biz şurada bombalar falan var. Şuradan biz en iyisi burada para kasalım. Bu da banyo yapmak istiyor ama şimdi sırası değil. Arkadaşlar evde buluşuruz. Oh be. Çok fena rahatladım. Lan. Ne geziyor lan burada? Bir şey söyleyeceğim. Kameraman. Ya başladı mı video? Başladı mı? Ya 2 dakika şurada banyo başladınız ya. Allah Allah. Bak ya. Bu da büyüdü. Arkadaşlar bu da büyüdü. Saçları falan çıktı. Kabu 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 diye geziniyor buralarda. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi şimdi todalı yapıp sonra benim halime gelecek bu. Arkadaşlar ben de bir tane şey yapacaktım. Bu da benim bu modda benim bir tane şeyim vardı. O bir tane şeyim. Bekle bu arada ben de şunu bir seveyim. Sevi anda gidebiliriz. Ne yaparsan yap. Evet arkadaşlar, şimdi biz şurada şunu kapat. Şunu da kapat. Evet. Şimdi arkadaşlar biz benim şimdi hatırladım arkadaşlar. Şimdi yine bekleyeceksiniz. Ben hemen bir de arkadaşlar bir de böyle bir üstüm var bilmiyorsunuz gibi. Arkadaşlar böyle bir üstüm var. Bayağı büyük, bayağı süslendi. Ve mavi rengi ikinci seride daha iyi ve daha çok fazla kaliteli var. Bu yüzden ben bunu seçtim. Ve muhteşem gibi duruyor ya. Kötü değil bence. Güzel. Yanıma şöyle hayvancık şurada var. Mavi bir hayvancık. Şöyle kocaman kanatlarım var. Uçacağım. Benim kırdım kalan galiba. Arkadaşlar az önce benim beynim kırıldı. Bu yüzden doktordan gelip geldim. Gördüğünüz gibi bir şey var burada. Senin bir şey yapmayacaksın değil mi? Senin her şeyin vardı. Bakayım sen aslında bu. Ne? Ne oldu lan? Ne oldu ya? Kids ve Field. Field. Ne oluyor lan? Uçuyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada da şimdi pet'e dönüştüm. Hihi. Pet oldum lan. Pet oldum. Arkadaşlar böylece kışkırtma yapacağız.
Oldum lan ne bileyim. Pet oldum ya. Hop hop. Bana bana. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Evet arkadaşlar, bu kadar şarkı yeter. Böyle arkadaşlar, şimdi şu bebeği de alacağım. Emir'e bak ya, çok tatlı ya. Bak burada oynuyor kendi kendine. Hiç sıkıntısı yok. Evet, aha, bana görev gelmiş ya. Görevi yapayım bari. Şuradan burgers alacaktım. Şöyle şunu pişir. Koy şunu. Tamam. Yeter oldu. Tamam. Çum, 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 çum. Ve şunu yiyelim. Evet, bana parayı verdiler. Bu arada çok az kaldı. Bir tane daha görevi yapsam. Evden bir şey çok iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, sesim gelmiyorsa mutlaka gelmeyin. Gerçekten benim arkadaşlar Zula öğreniyorum diye bir videom vardır. İzlemediyse mutlaka izleyin. Ve arkadaşlar o şeyde videoda atmıştım. Sonra bir daha bakayım şeyde o ilk videomu izledim. Ses gelmiyordu arkadaşlar. Özür dilerim. Sesim neden gelmiyordu ben onu anlayamadım. Sesim tamdı. Her şeyim şeydi. Ben bu arada uyuyacağım arkadaşlar. Bekle, ben uyuyayım şöyle. Ne 1000 lira mı oldu? Şimdi arkadaşlar şurada şey var mı? Şuradan şey yapacağım. Bir tane. Evet arkadaşlar, şunda link var. Işık var. Table. Tamam, alacak bir şeyim yok burada. Hepsi de çok dandik. Evet arkadaşlar, baktım. Şimdi arkadaşlar birlikte pet almaya gidecekken bu acıktı.
Ne oldu? Sen yine beni öldürmek zorunda kalıyorsun. Arkadaşlar sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda sorununu çözdüm. Neymiş biliyor musunuz? Bekle şurada seni ben alacağım ve sana hemen bir tane dondurma yedireyim. Hoppa, al sana. Bakayım ne göremediğin, göremiyorum ya. Nerede bu? Arkadaşlar bu kadar yaptıysa ben bunu yaparım, büyütürüm lan. Çok fazla zor büyüyecek. Ben bunu 2 haftada büyütürüm arkadaşlar. Bebeğim minnak bir şey ya, minnak. Şu an artık emekliyor. Yürüyecek yakında. Evet arkadaşlar, hemen hemen bir tane şurada bekle. Ay seni ben dondurup. Şimdi pet shop'a gidiyoruz. Bekle hemen ben kendim böyle orada bulduğumuzda orada buluş. Az kalsın arkadaşlar. Videoyu açmayı unutacaktım. Şimdi açtım. Anna falan var. Ben bunlar falan bakmayacağım. Evet arkadaşlar, pet shop nerede? S. Oğlum teker teker Frozen şeyleri mi yaptınız ya? Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum. Yorumlara yazın. Ne şey? Ya ben sana içecek vereceğim. Ha, sana bebero. Bu arada bu arkadaşlar erkek. Unutmayın, bunun adı Emir. Emir bunların adı. Evet, hemen geldik. Şimdi arkadaşlar neleri alabiliriz? Black Panther, Brown Rabbit. Bu ne oğlum ya? Gigan. Bu ne oğlum, en azı 8000 lira ya. Şaka mısın? Vallahi şaka ya. Tipe bak. 220 liraya ne var ya? Come on, come on işte. Ben şunu almak istiyorum. Bayağı pahalı ya. Fazla biraz pahalı. Evet arkadaşlar, şimdi hala yengeç var burada. 2100. Ya bunun fiyatı daha azdı ya. Bunun fiyatı daha azdı.
As female. Blade Cat mi alsam? Yok ama o zaman param gider. Tyrannosaurus Rex var ya. Baby Tyrannosaurus. Büyük olsaydı bizim ağzım neyse. Evet arkadaşlar, ben hat kararımı seçtim. Ben bunu alıyorum. Sonra arkadaşlar bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Ben bunu aldım valla. Ne topladım ve bunu kullan. Tamam. Tatlışkom var burada. Evet, ben sana hemen ilk başta neydi ya? Evet arkadaşlar, şimdi hemen 20 dakikalık şey yapalım. 20 dakikada öğreniyor pet olmamızı. Papita. Papita kakika. Ulan, ulan oraya vurmasaydın iyidir lan. Abo. Çok acıdı arkadaşlar. Lan oraya vurma bari. İyiydi. Of ya, keşke bunu mu alsaydım ya. Tamam, zaten hiçbir şey yaramaz. Evet arkadaşlar, pets nereden bunları aldık. Şimdi lan bu yarım saattir ben ikinci gelişimde bu burada ya. Phoenix, Unicorn, Pegasus, Kanaga, Griffin, Legendary Griffin mi? Ben gidiyorum ya. Oğlum bu ne lan burada, bu arada Legendary G var hep. Ya, abo, çok fazla çok. Evet, şu an uykusu geldi bunun. Ben hemen uyutayım. Hemen arkadaşlar ben bunu uyutuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kaç dakikalık olmuş video? 17 dakikalık. Evet kızım, bak bende ne oldu? Abo, şimdi bu çok yapacak. Bak arkadaşlar, Eliye benim çocuğum benim gibi olacak. Son gittikçe. Benim aynısı olacak. Üstü her yeri aynı.
Hihi. Bowling oynayalım. Seninle hiç uğraşmayacağım ama uğraşmak zorundayım ya. Şimdi şundan şeyi almıştım. Evet. Seni nerede bulabilirim? All where is my sleigh? Diamond is I went from what the was wet. The I mean at school can't of School'da diyor. Ben okuldayım diyor. Yani biz okula gideceğiz anlaşılan. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen mi joblara gidiyoruz. Şehre gidiyoruz ve orada arkadaşlar bir tane yumurtayı burada bowling salonunda bulacakmışız diye anladığıma göre bir tane yumurtayı. O yumurtaların hepsini bu videoda toplayamayız belki. Yok. Bowling'de yok ya. Yok. Hayır kardeşim, istemiyorum. Bowling salonunda yok. Ama işte hangi hale alınıyor ben onu bilmiyorum. O yumurtalar.
O kurban olurum seni verene bal bebek, bal bebek. Anneanne dövgüsünü giysin seni bal bebek, bal bebek. Emir gel gel. Gel kuzum gel anneanneye gel. Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, buralarda yok.
Benim. Gel hadi anneanneye gel.
Ben anlamadım şimdi nerede ya? Bir tane yumurta burada.
Bal bebek.
Sen bu yumurtayı buldun diyor.
Emir. Bal bebek.
Sen bu ejderhayı nasıl aldın, ben bunu aklıma. Evet arkadaşlar, yumurtalarımıza bakıyoruz. Dodo kuşunu alacağım. Frag. Fragi Fragi.
Evet, bebek yumurtası şey Frank. Evet arkadaşlar, ben şimdi şunu bulmaya çalışıyorum, şu Frank'i.
Oturduyorum ne yapayım? Şeyma teyzen odasından çıkmıyor. Ben de oturuyorum.
Taykan. Taykan. Buralarda bebek vardı. Şimdi ay, yumurtaların yüzünden anlarım ben aslında. İşte tek yüzünden anlayamıyorum. Buraya açık olsaydı ben buraya geçeceğim. Buralarda bir yerde sonra teker teker hepsine bakacağız. Gel, seni ben güzelce seveyim. Ben parayı alayım. Hadi sana bırak. Site oğlum hayvan. Evet, Pet Shop'ta bulduk. VIP'te bulamadık sadece. VIP'e bir bakalım. Biz buraya girdik. Burada bulamadık.
Kuzum. Kızımın anneanneye gitmek istiyorum ben.
Yok, buraya da giremiyoruz ya. Bu nasıl iştir be? Arkadaşlar hiçbir şeye giremiyoruz. VIP alarak buraya girmemiz gerekmiş.
Kuzum benim, yavrum benim, yavrum.
Çöp at. Orada birisi var. Arkadaşlar valla ben anlayamadım. Şimdi Freggy'yi bunu bulamadım lan bir Freggy'yi.
Geldi yere bir açılır öyle geziyor.
Bu ne, ben işte hallerinden anlarım. Yani pizza var. Pizza. Pizzada bir tane yumurta var. Hemen lan pizzacıya gitmem lazım. Bekleyin arkadaşlar. Hemen hemen gidiyorum. Buraya gireceğim. Acaba neresiymiş? Ben nereye girdim? Bekleyin. Gider. Şey girmek istedim.
Onun altına böyle bir şeyler koyabiliriz Zeynep. Onun altına bir ayak şeyi alırız. Onu ben yaparım. Altına bir alıp yaparız onu. Aferin. Evet aşkım, evet.
Lan Mimi ne lan Mimi? Mimi dersem olmaz. Peki dersem olur. Ama poga pogaydım pota. Olurduydum budur. Şarkı söyledim ne oldu yapıyordum.
Evet, evet.
Arkadaşlar şimdi ben burada bulamadım. Bak. Ben buralarda bir yerde olacağını söylemiştim ve oldu. Evet arkadaşlar, şu anlık bunu da bulduk. Evet işte. Ben yaparım. Ben yumurta buluyorum ya. Ay yokken. Dragold. Şimdi şurada değişik bir tane şey var. Ben bunu götürüyorum, gidiyorum. Zaten çok kötü bir pizzacılık var burada. Ne oluyor? Bende de bebekle var. Emir orada uyuyor arkadaşlar. Bu arada Emir nerede diye soruyorsanız ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdiki şeye gidecekmişiz. Şuradaki Bonnie Friends Shop'a. Şimdi buraya gittiğimizde arkadaşlar burada bir tane daha yumurta varmış gibi söylemiş bana. Şimdi arkadaşlar 2 saat yine bekliyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir tane yumurta var gibi duruyor burada. Kimin bebeği? Neyse arkadaşlar, buradaki videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bay bay.